Temizlik işine giriyoruz Mennan.
Temizlik işi mi? Yani şu mafya tarzı temizlik işi mi amirim? Polat yerine kel amirim. Vay be, vay be. Yakışır amirim size ya. Vallahi billahi ya. Amirim, kimleri temizleyeceğiz?
Kimseyi temizlemeyeceğiz Zerzek. Evleri temizleyeceğiz. Daha doğrusu sen temizleyeceksin.
Ha, her zamanki iş yani. Peki hangi evleri temizleyeceğim amirim?
Merak etme. Hangi evleri temizleyeceğini ben ayarlayacağım. Boş vakitlerinde benim seçtiğim evleri temizleyeceksin.
Olur, temizlerim amirim.
Ders saatlerinde boş olduğuna göre okulun yakınındaki evlere gideceksin.
Tabii amirim, giderim ya, gitmem mi ya? Allah Allah ya. Siz emredin, ben pizana giderim amirim.
Çek elini, çek elini laubali zerzek.
Zerzek amirim.
Al şunları. Temizlik malzemeleri. Büyük yatırım yapıp sana temizlik malzemesi aldım.
Demek, demek bana temizlik malzemesi aldınız ha. Vay be, Yüce amirim büyük yatırım yaparak bana temizlik malzemesi almış. Maşallah ya amirim ya.
Tamam tamam kes, kes konuşmayı. Al bunlar gideceğin evlerin listesi. Ne kadar çok eve gidebilirsen o kadar iyi.
Hemen amirim, ben evleri piril piril yaparım vallahi şimdi amirim. <laughs> Cip cillop yapacağım vallahi evleri amirim. <laughs>
Hala ortada yok. Yanlış bir yere gidip kaybolmasın bu. Gel.
İşim bitti, geldim amirim.
Nerede kaldın? Bir ev bu kadar zamanda mı temizlenir? Uyuşuk herif.
Bir ev değil amirim, iki ev birden temizledim ya. <laughs> Buyurun, bu da parası. <laughs>
Yüz milyon ha? Aferin evladım. Seninle gurur duyuyorum şerefsizim. <laughs>
Vallahi iki ev az geldi amirim. Yani daha da temizlenecek ev olsaydı temizlerdim.
Var. Gerçi bunlar yarın temizlenecekti ama sen git bir sor bakalım, belki bugünden temizlemeni isterler.
Yaşasın, hemen gidiyorum amirim. Amir ya, bana temizleyecek ev buluyor amirim ya. <laughs> Bana görev veriyor ya. Amirim beni seviyor ya. Amir ya, amirim ya.
Çok iyi ya. <laughs> Semra, Ata, derhal benim ticari zekamla gurur duyun.
Aşkım canım aşkım. Sen ne dersin tamam aşkım. <laughs> Ama biraz daha hızlı olmam lazım ya. Başka evlere de temizliğe gidip amirime daha çok para kazandırmam lazım. <laughs> Yok ya ama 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 ne yaptık biz ya? Ama acele edelim derken çok kıymetli vazoyu kırdık ya. Allah.
otuz, kırk, kırk beş, elli. Ee, diğer elli milyon nerede?
Ee, hangi elli milyon amirim?
İkinci gittiğin evin temizlik parası tabii. Hangisi olacak?
Şey ben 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 o evde para alamadım amirim.
Ne demek alamadım? Tabii böyle seni salak gördüler, vermediler. Sen alamadıysan ben almasını bilirim.
Amirim, amirim boş verin ya amirim. Oradan da almayalım. Ne olacağımış ki değil mi amirim ya?
Olmaz. Ben tüyü bitmemiş hademenin hakkını kimseye yedirmem. Yürü gidiyoruz.
Amirim, amirim, şey, amirim. Amirim gelin vazgeçin bu işten ya. Vallahi başımızı gözümüzü sadakası olsun. Zaten fakir bir kadına benziyordu ya.
Kes sesini zerzek herif. Bu para senin paran değil, benim param. Yani döner sermayenin parası. Ben döner sermayenin parasını kimseye yar etmem. Görürsün bak nasıl söke söke alacağım şimdi.
Buyurun.
Ee, bir alacağımız vardı da onu almaya geldik.
Ne alacağıymış?
Şirketimiz evinize temizlik elemanı gönderdi. Eviniz pırıl pırıl temizlendi ama siz onun bedelini ödemediniz.
Buyurun, buyurun içeride görüşelim.
Elemanınız evimi öyle bir temizlemiş ki tertemiz yapmış. Hele en değerli çini vazomu öyle bir temizlemiş ki bir daha temizlemesine gerek kalmamış.
Nasıl yani, anlayamadım.
Size kendisi söylemedi mi?
Neyi söylemedim?
Kırıp kaçtığını.
Bu vazoyu sen mi kırdın?
Şimdi şöyle oluyor amirim. Ben işi bir an önce bitireyim, başka evlere temizliğe gideyim, size daha çok para kazandırayım derken vazoyu kırmışım ya.
Kes! Zevzek herif! Allah kahretsin seni! Beceriksiz herif!
Eğer vazonun parasını ödemezseniz sizi mahkemelerde sürüm sürüm süründüreceğim. Üstelik fatura da kesmemişsiniz. Sizi maliyeye de şikayet ederim.
Ee, sakin olun, sakin olun hanımefendi. Ee, müessesemiz çok ciddi bir müessesedir. Zararınız en kısa zamanda tazmin edilecektir.
Paramı hemen istiyorum. Eğer paramı hemen ödemezseniz sizi cümle aleme rezil edeceğim.
Ee, sakin olun, sakin olun hanımefendi. Derhal takdim edeyim o zaman. Seninle sonra konuşacağız. O paspasın sopası duruyor değil mi?
Duruyor amirim.
Gelin.